Kalkınma Ajansları Siber Vatan Programı, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı, Gençlik ve Spor Bakanlığı ve Savunma Sanayi Başkanlığı ve Dijital Dönüşüm Ofisi İşbirliği'nde Kalkınma Ajansları Genel Müdürlüğü koordinasyonunda Kalkınma Ajansları Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi ve üniversiteler tarafından uygulanıyor. Program kapsamında üniversitede öğrenim gören öğrencilerin dijital ve siber güvenlik teknoloji alanında farkındalıklarını arttırmak, potansiyel yetkinlikleri tespit edip eğitim ve yetenek geliştirme faaliyetleriyle kariyer planlamalarına destek olarak ve genç girişimciliğine teşvik ederek Türkiye'nin siber güvenlik uzmanı ihtiyacının karşılanmasına katkı sağlıyor. 2019 yılından itibaren uygulanan program kapsamında bugüne kadar ulusal ve uluslararası birçok siber güvenlik yarışmalarında önemli başarılar elde edildi. Yaklaşık 200 öğrencinin istihdamına katkı sağlanmış 7 genç girişim ortaya çıktı. Kalkınma Ajansları Siber Vatan Programı'nın 2024 dönemi eğitimleri Ahiler, Batı Karadeniz, Batı Karadeniz, Çukurova, Fırat Güney Ege, Kuzey Anadolu ve Zafer Kalkınma Ajansı bölgesinde 18 ilde 22 farklı üniversiteden yaklaşık 750 öğrenci ile başladı ve Haziran ayında tüm gruplarda eğitimler tamamlandı. 4 farklı modülde yaklaşık 180 saat süren teknik eğitimlerin ardından Siber Vatan Programı'nın ikinci bileşeni olan Bootcamp'a katılacak öğrencileri tespit edilmek amacıyla 14 Haziran 2024 tarihinde 18 ilde aynı anda Bayrağı Yakala sınavı gerçekleştirildi ve sınavı başarıyla tamamlayan 241 öğrenci Siber Vatan Bootcamp'a davet edildi. Siber Vatan programı uygulayan kurumlara ek olarak Gençlik ve Spor Bakanlığı, Batı Akdeniz Kalkınma Ajansı ve Akdeniz Üniversitesi'nin katkılarıyla Kalkınma Ajansları Siber Vatan Bootcamp etkinliğine program kapsamında eğitim alan ve yapılan görevlendirmelerle sınavlarda başarılı olan Zonguldak'tan Antalya'ya, Muğla'dan Malatya'ya Türkiye'nin farklı illerinden yaklaşık 400 öğrenci katıldı. Yoğun bir şekilde Siber Vatan Bootcamp etkinliğinde siber güvenliği alt temalarında oluşturulan takımlar yaklaşık 80 saat derin ve teknik eğitimler, görevi uygulamalar, tersine mühendislik çalışmaları, senaryo bazlı tatbikatlar ve yarışmalar gerçekleştirdiler. 27 Temmuz 2024 tarihinde Batı Akdeniz Kalkınma Ajansı Genel Sekreteri Volkan Güler, Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı Genel Sekreteri Doktor Lütfi Altunsu, Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi Genel Koordinatörü Alparslan Kesici, Savunma Sanayi Başkanlığı Siber Güvenlik ve Bilişim Sistemleri Daire Başkanı Ahmet Bahadır Bülbül, Gençlik ve Spor Bakanlığı Gençlik Hizmetleri Genel Müdürü Doktor Enes Efendioğlu, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Kalkınma Ajansları Genel Müdürü Ahmet Şimşek ve Dijital Dönüşüm Ofisi Başkan Vekili Yusuf Tancan'ın katılımıyla Sibervan Bootcamp etkinliğinin kapanış ve sertifika töreni gerçekleştirildi. Kapanış töreninde Sibervatan Vizyon buluşmalarına katılım sağlayan siber güvenlik firmalarına teşekkür belgesi takdiminin ardından Sibervatan programının ilk girişimcisi olan Cyrops firması ile STM arasında işbirliği protokolü imzalandı. Bootcamp'ta Sibervatan Vizyon buluşmaları gerçekleştiriliyor. 27-28 Temmuz 2024 tarihlerinde öğrenciler ile sektör temsilcileri arasında Etkileşimi artırmak amacıyla Siber Vatan Vizyon buluşmaları gerçekleştiriliyor. Türkiye'nin önde gelen teknoloji şirketleri ve Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi'ne üye firmaların katılımıyla gerçekleştirilen toplantılarda Siber Vatan öğrencileri siber güvenlik ekosistemi aktörleri ile görüş alışverişi yaparken geliştirdikleri projeleri, ürün ve hizmetleri sektör temsilcilerine sunma ve böylece sektörün önde gelen firmalarında staj ve çalışma fırsatı elde ediyorlar. Siber Vatan Bootcamp etkinliğinde yapılacak eğitim uygulamalar sonucunda başarılı olacak 120 öğrenci Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi Koordinasyonu'nda kümeye üye firmalar tarafından stajyer olarak istihdam edilecektir.